Dövizde alınan sipariş oluşturmak için menüde işlemler, sipariş, alınan siparişler kısmına gelip alt kısımdaki ekle butonuna basıyorum. Siparişe aldığımız firmanın cari kartını seçmek için cari kodu karşısındaki 3 noktalı butona basarak cari arama ekranından müşteriyi seçiyorum. Müşteriyi hangi döviz türüyle borçlandıracaksam döviz türü kısmından borçlandıracağım döviz türünü seçiyorum. Euro satışı olan bir sipariş aldığım için döviz türünü euro olarak seçtim. Daha sonra ilgili ürünü eklemek için alt kısımda stok kodunun altındaki 3 noktalı butona basarak stok arama ekranını karşıma getiriyorum. Siparişe aldığım ürünü stoklar içerisinden seçerek alınan sipariş belgesine ekliyorum. Alınan siparişin döviz birim fiyatının 640 euro olduğunu, KDV dahil tutarının 755.2, döviz kurunun da 15.5024 olduğunu ekranda görüyorum. Alınan siparişi oluşturduktan sonra onayla butonuna basarak siparişimi onaylıyorum. Onaylanan siparişin irsaliye veya faturaya dönüştürülmesini bu ekrandan yapabilirim. Önce irsaliyeye, daha sonra da bu siparişi irsaliyeden faturaya dönüştürelim ve yansımasına bakalım. İrsaliyeye dönüştürmek için hızlı işlemin karşısındaki kombodan irsaliye oluştur başlığını seçip sağ taraftaki işlemi gerçekleştir butonuna basıyorum. İrsaliye tarihi, varsa irsaliyenin vade tarihi, cariden gelen bir vade var görüldüğü gibi ve irsaliyenin belge numarası girildikten ve kontrol edildikten sonra sağ taraftaki irsaliye oluştur butonuna basıyorum. Yazılım irsaliye oluştur butonuna bastıktan sonra bu cari hesabın 4 adet gecikmiş taksidinin bulunduğunu, bunun da toplam tutarının 11.800 TL olduğunu yazan bir mesajla bizi uyarıyor. Devam edilsin mi diyor. Evet diyorum. Ekranda I-236 belge nolu toptan satış irsaliyesi oluşturuldu mesajı geliyor ve lütfen satış irsaliyelerinden belgeyi onaylayınız diyor. Yine burada tamam butonuna basarak toptan satış irsaliyesinin oluştuğu ekrana geçiyorum. Toptan satış irsaliyesi ekranında irsaliyeyi onaylamak için aşağıdaki onayla butonuna basıyorum. Ancak lot uyumsuzluğu şeklinde bir mesaj geldi. Bunun anlamı şudur. Siparişe aldığım ürünün seri numaralı olduğunu ve bu ürünü sevk ederken mutlaka seri numaralarının seçilip sevk edilmesi gerektiğini yazılım bize söylüyor. Bu mesajdan sonra tamam butonuna basarak irsaliyesi oluşturulacak ürünlerin sevki için Seri numarasını seçeceğim. Seri lot çıkışı butonuna sağ alt köşedeki tıklıyorum. Burada sevk edeceğim ürünleri bulup çift tıklayarak aşağıdaki kısma ekliyorum. Ürünü ekledikten sonra kaydet butonuna basarak sevk irsaliyesinin oluşmasını sağlıyorum. Seri lot çıkışı yaptıktan sonra artık irsaliyeyi onaylayabilirim. Onayla butonuna basarak irsaliyenin onaylanmasını sağlıyorum. İrsaliyeden çıkarak irsaliye arama ekranında bu irsaliyenin faturaya dönüşmesini sağlayalım. Bunun için irsaliyenin üzerine gelip aşağıda faturala butonuna basarak gelen ekranda fatura tarihi, vade tarihi ve fatura numarasını kontrol ettikten sonra gerekirse değiştirerek yeniden fatura oluştur butonuna basıyorum. Oluşturulan onaysız faturayı ekranda görüyorum. Bu faturaya çift tıklayarak faturanın detayına girip burada faturayı onaylıyorum. Evet, şu anda KSTP Restoran Müşteri Firması Euro olarak borçlandı. Alınan siparişi irsaliyeye, irsaliyeyi de faturaya dönüştürdüm. Ve bu borç bu müşterinin cari kartına döviz borcu olarak yansıdı. Bunu görmek için cari kodu kısmına gelip çift tıklıyorum. Buradan direkt ilgili müşterinin cari kartına ulaşabiliyorum. Hareketler kısmını görmek için hareketler sekmesinde iken bul butonuna basıyorum ve oluşturduğum faturayı en son satırda görüyorum. Bu faturanın aslında dövizli fatura olduğunu, tabi muhasebe açısından TL karşılığının faturaya yansıdığını buradan görüyorum. Döviz kurunu, döviz tutarını ve kurla döviz çarpımının TL karşılığını bu satırda görebiliyorum. Dövizli hareketler kısmına gelince de kısma carinin oluşturulmuş döviz borcunu görebiliyorum. Döviz borcu euroydu. Döviz cinsini o yüzden euro olarak seçiyorum ve yanındaki hareketleri bul butonuna basıyorum. Bakın, oluşturduğum faturadan bu cari 755.2 euro borçlandı.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.